Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan çok uzun bir süre aradan sonra tekrardan Brawl Stars'a geçtik. Oğlum bayağıdır oynamamışım. Zaten geçen gün canlı yayında oynadık. Dün daha doğrusu canlı yayında oynadık. Bugün yani uzun aradan sonra girmemizin şerefine bugün bayağı bir dükkana gelip mega kutu açılımı yapacağız. Hatta bize ücretsizlerden. Oğlum iki tane daha vardı ya. İki tane daha vardı, kaçırmışım onları sanki. Neyse on tane mega kutu açacağız. Hatta bak bunlar sizin şansınıza kardeş. Ulan basıyorum tam siz beğeniye basarken ben de basacağım. Oğlum bastığınızı hisseder gibi mi basıyorum? Bu arada amacımız sadece karakter çıkarmak. Diğerleri hepsi bizim için çöptür. O ananı avradını dokuz mu yazdı? Evet şu anda kendimi bu tarafa aldım. Maksat daha iyi görebilirsiniz diye dokuz yazdı. Şu anda biraz kendimi küçültebilirim le. Le bebe kuş, le bebe coş. Tamam. Evet. Bir şey vermedi. Ananı... Oy hey hey bu kadar da olmaz ama bro. Hadi. Verme. Oğlum dokuz yazıp da vermedi lan. Oyun mu değişmiş, bana mı öyle geliyor? Anana avradı yine dokuz yazdı. Oğlum çok mu şanslıyım veya çok mu şanssızım? Anasını avradını ya. Yine vermedi ya. Neyse bir karakterimiz garanti oldu. Bir tane aldık.
Mic check.
Melody Suikastçı hadi. Lan bir dakika onu almayacağım belki.
Hearing people's fears is music to my ears.
Ya reis ya hadi son sekiz. Yine dokuz yazıyor. Oğlum geçiyorum geçiyorum. Ananı avradını sanki bir şey verdi. Aga be yine. Evet yediye geçtik. Oğlum oyun değişmiş ya. Sürekli dokuz yazıp da hiçbir şey vermemesi. Hadi be. Hadi be. Ananı avradını ya. Oğlum şu rozetlerden bir kurtul ya. Ya oğlum bildim bile oldum olası sevmemişimdir şu rozetleri. Evet yine dokuz. Yine. Reis maalesef bir şey yok. Şunu anlamışım. Ee, bize karakter vermeyecek. Oğlum on taneden de karakter vermemesi de acayip derecede bir üzüntü. Neyse ver bari bunlardan ver kral. Ne yapalım? Şey yapalım ama bu eğer ki bu videoya güzel bir beğeni gelirse bir on, on beş hatta yirmi tane şey yapacağız. yirmi tane kutu açılımı yapacağız. Hadi hızlı bir şekilde geçelim bro. Ama yeter dostum ya. Oğlum bu kadar da değil lan. Yine dokuz ve yine hiçbir şey yok. Reis şaka mısın? Vermedi. Kral son iki mi son bir mi? Hadi hadi hadi. O mücevher falan güzel, severiz, yes. Evet yine sprey oğlum ya, yeter ya, ne sprey ya. Evet bitti ve hiçbir şey vermedi. Aa iki tane daha vardı, ben onları almadım ama. Ama bitmedi bitmedi bitmedi. Bir dakika. Aga be mega kutu açılımı galiba yokmuş ya.
Oyun sadece bir seferliğine mahsus mu verdi? Ama olsun ya, sıkıntı yok. Eğer ki güzel bir beğeni gelirse daha güzel bir içerik çıkarırım ben size. Hatta sizlerle beraber bir turnuva da yapabiliriz. Şöyle ama bitmedi hocam. Bitmedi, bitmedi. Ala gel hele şuraya gel. Hocam şimdi Star Park hediyelerini açalım bakalım. Bu arada daha bugün oynadım. Ha. Bugün oynadım, yirmi beşe kadar, yirmi üç, yirmi dörte kadar çıkmışım. Oğlum bayağı var. Bayağı var. Hadi be. Hadi be, bu sefer sanki güzel bir şey gelir ya. Buralardan şanslıydım normal. Oğlum oynamadığım süre zarfında var ya, hayvan gibi karakter gelmiş. seksen dört tane karakter gelmiş ve bende altmış bir tane mi öyle bir şey karakter var. Ama destansı mı? Evet. Yo Ender boş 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 boş. Buraları geç, buraları geç. Seri bir şekilde olalım mı? Evet, Süper Ender yine boş. Pasafiso. Hocam destansı. Ya şu rozetleri verme. Kullanmıyorum aga ya. Hiç oyun içinde dahi kullanmıyorum kanka. Hero. Hadi lan. Evet yine yok. Şöyle yaptım. Yine destansı ve hiçbir şey yok. Evet maalesef buralarda. La oğlum bir yer kaçtı. Kanka bir durun ya. sekiz bit. Videodasın şu an. Dur kendine. Evet son bir. Hadi be, buradan da bir şey ver ya. Maalesef vermedi. Ama yeni bir karakter aldık sonuçta. Yeni bir karakterimiz oldu. Hocam sonraki efsanevi. Büyük ihtimal kiti alacağım. Ne haber? İyidir senden. Evet. Şu anda tüm şeylerimizi açtık. Hiçbir şey çıkmadı ama üzülürüz. Ama bu ilk bölüme özel, yani pek de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Onun için şimdi güzel bir maç atalım reis. Bu yeni aldığımız karakterle ama bir dakika. Bir dakika Reddit, Reddit, Reddit. Bir dakika Reddit. Bu yeni gelen karakter kim? Melodia.
Remember my name.
Bu arada karakterleri bayağıdır hatırlamıyorum ya. Oğlum yeni gelmiş çoğu zaten.
Stars.
Şöyle sana da şöyle yaptım. Şöyle biraz daha basayım. Hele biraz daha basayım ya.
Remember my name.
Tam yedi yapalım, yedi iyidir. Sürekli yedide bırakırım ben normalde. Oğlum bir savaşçımızı seçelim. Şöyle kim vardı bir dakika. Kim bana davet isteği atmıştı? Abi otuz K üstü gelse kulübe yerlere gireceğiz. Tamam ok abi canlı yayın yap. Kanka canlı yayın var akşama. Hüseyin durmuyorum Hüseyin, tamam kabul ettim bir dakika. Tamam bir kişi daha gelsin. Arkadaşlardan kim aktif? Bu arada bu klanı yeni açtık, haberiniz olsun. Bu arada bu arada ve bu arada bu klana gelmek isteyen de şu anda beş kişilik boş yerimiz var. Y T slash Serkan boşluk can yazdığınız zaman istek atıyorsunuz. İstekleri de kabul ediyorum. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlardan bir dakika, kulüpten kim var? Kulüp sıralaması değil de kanka çevrim içi olanlar ya. Oğlum bu arada ee, bu arada rütbeleri de ben ayarlayacağım kanka. Bu arada terfi hakları olacak tabii ki de. En uzun süre kalan tabii ki de terfi edecektir. Şimdi knockout değil de kanka gelsen de şöyle bir yap hadi. Tamam hazırım. Şöyle güzel bir maç atalım. Bakalım yeni gelen karakterimizle nasıl oynayacağız.
Ama neden ama bro? Ama neden bro?
I see you!
Tamam, Tarık Pro geldi. Hazır çek kanka. Hazır çek, güzel bir maç atalım Tarık.
Mic check.
Artık kendimi buraya alabilirim. Güzel, tamam. Hadi şık bir maç olsun be. Hadi be. Bu arada e, emülatörden oynadığım için biraz sıkıntı olabilir.
Are you ready to rock?
Bakalım bu Melodia nasıl oynuyor? Melodia. Tamam.
Brawl Stars forever!
Aha. Gel buraya gel. Tamam, iyiyiz. Galiba bunlar bot olabilir. Gök Yulo YouTuber. Aa, YouTuber mı devirdik biz?
Is the real K-pop. Remember my name.
Tamam, iyiyiz. Oo, ultisi güzel. Aa, üç tane ultisi mi var? Tamam, iyiyiz. Şey gitti mi?
Orchid.
Ha, tamam, ölmemiş, güzel.
Brawl Stars forever!
Acaba bu ultisi üstte biriktiriyor mu ultisini? Denemek lazım. Gel buraya, gel gel. Max Gordon.
Shout out to my Melodians! Everybody, scream!
Tamam, güzeliz. Tarık bu arada eline sağlık kanka. Dediğim gibi buna güzel bir video da gelirse farklı konseptlerle sizin karşınıza geçebilirim. Hatta sizlerle beraber güzel etkinlikler de yapabiliriz. Videomuz buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ve aynı zamanda canlı yayınlarımızı kaçırmamak adına beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimize ve serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.